İstanbul Başakşehir'de bir site yönetimi ile sipariş getiren motokuryeler arasında sürekli gerginlik yaşanıyor. Tartışmanın sebebi imar planında yol gözüken bir bölgenin iddiaya göre yine site yetkilileri tarafından kapatılması. Gelen motokuryeler teslimat için dakikalarca yürümek zorunda kalıyorlar. Müşteriler de sipariş verdiklerine bin pişman oluyorlar.
Belediye yalan söylüyor. Belediye diyor ki burada bariyer yok, kanıtla diyor.
Çek bariyeri bak.
Avukat istiyor. Tamam da içeri alınmadığını kanıtla diyor bana.
Kuryeler bu yolun site yönetimi tarafından işgal edildiğini öne sürüyor ve mağdur olduklarını söyleyip isyan ediyorlar.
Bilmeyen birçok arkadaşımız var. Gelip de burada yarım saat yürüme mesafesi kat ediyorlar.
İsyan etme sebepleri bu. Gidecekleri adrese motosikletleriyle değil, yürüyerek ulaşmak zorunda kalıyorlar.
Ekipler şu anda site yönetimine tepki gösteriyorlar ve kornalara basıyorlar ve içeriye girmek istediklerini iletiyorlar ama onlar da yönetim tarafından ısrarla içeri alınmıyorlar.
Bak sen konuşmayı bilmiyorsun.
Bizim, bizim üzerimizden para kazanıyor. Bizim haksızlığımız üzerinden para kazanıyorsunuz.
Başakşehir'deki bu bölge imar planında yol olarak görünüyor ama iddiaya göre bir kısmı site yönetimi tarafından kapatılmış durumda.
Konuşuyoruz. Burası çalınmış bir alan. Çalınmış bir alan bu sokak. Burası iki yüz yirmi altı çıkmaz sokak.
Bahsi geçen sitenin hemen önündeyiz. Bakın bir kargo aracı şu anda sitenin içinden giriş yapıyor. O araç alınıyor ve motokuryelerin araçları alınmıyor. Girmeye çalışıyor. Bir sipariş getirdi. Bakalım motokurye alınacak mı? Güvenlik, evet bakın oraya bırakmasını söyledi ve o aracı kullanan arkadaş metrelerce, yüzlerce metre yürümek zorunda.
İkinci siparişim bu site yüzünden ee, buz gibi oluyor. Ondan sonra müşteri bizi şikayet ediyor, restorantı şikayet ediyor. Yine olan bize oluyor.
Motokuryeler Küçükçekmece Belediyesi'ne sorunun çözümü için defalarca başvurduklarını ama sonuç alamadıklarını söylüyor.
Kamusal alan burası. Yolu
Devletin sokağını işgal edeceksiniz. Devletin
Sıkıntı her geçen gün biraz daha büyüyor. Motokuryelerse acil çözüm istiyor.